Merhaba değerli arkadaşlar. Fritzing devre çizimi videolarımıza devam edelim. Ee, bu devremizde, bu uygulamamızda gece lambası devresinin e, çizimini gerçekleştirmeye çalışacağız. Evet, hemen gelin çizime başlayalım. İlk etapta Fritzing programını açtığımız zaman board otomatik olarak gelmekte. Önce Arduino kartımızı alalım. Projemizde kullandığımız Arduino kartı Uno. Arduino Uno kartımız değerli arkadaşlar. Hemen temel elektronik devremiz için kullandığımız malzemeleri, elektronik malzemeleri almaya çalışalım. E, tabii bize ilk olarak aslında e, Arduino kartından daha sonra e, önemli devrenin ana e, komponentini oluşturan parçamız değerli arkadaşlar L D R sensörü. Tabii bu sensör e, ışık şiddetine göre e, tetiklemekte devreyi. Otomatik e, hava karardığı zaman nedir? E, L E D'i tetikleyip L E D'in yanmasını sağlayacaktır. L D R'mi ben board üzerine şöyle getirdim. Daha sonra direncimi board'un ayağına yerleştirdim. Daha sonra e, direncin diğer ayağını, yani L D R'nin diğer ayağını burada G N D pinine bağladım değerli arkadaşlar. İsterseniz hemen Arduino kartından board'umuzun G N D pinine bir bağlantı oluşturalım. Evet. Daha sonra beş volt kısmından da Arduino kartımızın beş voltuna bir bağlantı yapalım. Arduino kartımızın beş volt pininden board'umuza bir beş voltluk pin, e, kablo yani bağlantı götürmüş olduk. Bunun da kablo rengini kırmızıya çevirdik değerli arkadaşlar. Tabi direncimizin ucuna beş voltu bağladık. Daha sonra bu e, L D R'nin çalışması için bir pin kullanmamız gerekecek. Tabi kullandığımız pin, L D R'de kullandığımız pin analog sıfır, yani A sıfır pini. Evet, bunu da pardon biraz daha şekilli çizmek için isterseniz gelin bunu da rengini şöyle değiştireyim. Evet, tabi şimdi de değerli arkadaşlar L E D'imizi bağlayalım. Evet, L E D'imizin diğer ucunu, yani kısa ucunu G N D'ye bağlayalım. Tabi G N D kablo rengimiz siyah. Diyodumuzun diğer ayağını, yani e, artı uzun olan ayağını da gelin on üçüncü pine, dijital pine bağlayalım. Evet, şunu da şöyle yapalım değerli arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şu kabloyu şöyle biraz daha yukarı çektim. Kablonun rengini, bunu da nasıl bir renk? Turuncu yapalım değerli arkadaşlar. Evet, bu devre şemamız bu kadar. Işığın şiddetine göre L E D'imiz yanacaktır. Tabii, e, biz burada kullandığımız, e, dijital pinleri siz, e, kodlama yaparken, e, veya devre, e, çizimini yaparken, e, diğer dijital pinleri de kullanabilirsiniz. Tabii burada bizim, e, kullandığımız L D R sensörü, e, veya, e, farklı sensörleri, e, dijital pine mi veya analog pine mi, e, bağlanması gerektiğini, e, nedir? Sensöre göre değişiklik gösterebilir. Sensöre göre de kullanacağınız pini daha önceden, e, belirleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Işık şiddeti gittiğinde otomatik olarak, e, L E D'imiz yanacaktır. Evet. Gece lambası, e, devre tasarımını tamamladık değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.